Piri Reis Coğrafya Olimpiyatları, öğrencilerimizin coğrafi bilgi düzeylerini ölçmek, dünya üzerindeki yerleşimleri, doğal ve beşeri unsurları anlama, harita okuma ve analiz etme becerilerini geliştirmek amacıyla düzenlenir. Bu olimpiyatlar, öğrencilerin coğrafi konuları derinlemesine anlamalarına, küresel ve bölgesel sorunlara farklı perspektiflerden bakmalarına ve çözüm önerileri geliştirmelerine fırsat tanır. Ayrıca, öğrencilerin coğrafi olayları analiz etme, veri toplama ve değerlendirme yeteneklerini geliştirir. Piri Reis Coğrafya Olimpiyatları, gençleri coğrafyaya ilgi duymaya teşvik eder, dünya üzerindeki farklı kültürleri ve çevreleri anlamalarına katkıda bulunarak küresel farkındalığı arttırır. dokuz, on ve on birinci sınıflarda okuyan öğrencilerimiz yarışmalara katılabilir. Özel okullar, devlet okulları ve dershanelerde eğitim gören öğrenciler yarışmalara katılabilir.